Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün her zaman olduğu gibi efsane bir videomuz var. Arkadaşlar karşınızda Kog'Maw var. Bu video harbiden efsane. Şimdi ben hayatımda sezon üçten beri bu oyunu oynuyorum, izliyorum vesaire. Hayatımda ilk defa üst koridor Kog'Maw görüyorum. Çünkü Kog'Maw buraya çok fazla uygun değil. Bunun da sebeplerini anlatacağım. Ama bu adam Kog'Maw üst koridor oynayarak Brezilya sunucusunda bin altı yüz puanda arkadaşlar şu an. İnanılmaz yüksek bir puan bana göre. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama sizlere göre de yüksektir büyük ihtimal. Şimdi nasıl bir mantıkla buralara çıkmış, nasıl oynuyor, bunların hepsini değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce sizlerden tek bir ricam var. Videomuzu beğenip yorum atmanız. Çünkü yorumlarınız ve beğenileriniz bizim için değerli. Eğer varsa abi şu, şu ligde şöyle de bir adam var, bunu da analiz et diyorsanız yorumlara yazın. Biz oradan, siz sanıyorsunuz ki ben görmüyorum etmiyorum. Çoğunun S S'ini, nickini vesairesini alıyorum. Kenarda köşede birikiyor. O yüzden de genelde yorumlarda şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Abi iki aydır söylüyorum, yeni çektim, bir aydır. Çünkü arkadaşlar gerçekten ben mesela bu, ben bu Kog'Maw'ı on gündür takip ediyorum. Adamın benim bir listem var. on gündür takip ediyorum. Adamın güzel bir böyle sizlere güzel bir şekilde anlatabileceğim şekilde bir maçı olsun diye. O yüzden her istediğimiz içeriği maalesef her dakika çekemiyoruz. Şimdi arkadaşlar Kog'Maw'a çizmeyle başlamasının en büyük olayı şu. Kog'Maw hem kovalarken hem de kaçarken buna ihtiyacı var. Çünkü Kog'Maw'ın yeteneklerinde bir kitle kontrol yok. Yeteneklerinde bir dash yani atılma yok. O yüzden de çizme Kog'Maw'daki en değerli eşya. Bu saldırı hızı çizmesi olur olmaz, ninja tabi olur, bunlar size kalmış. Çünkü ninja tabidir vesairedir, tank Kog'Maw eşya dizilimi genelde tercih ediliyor. Şimdi karşısında Quinn var. Kog'Maw üst koridorun bana göre izlediğim kadarıyla söylüyorum, en büyük olayı bence rakiplerinin Kog'Maw'ı bilmiyor oluşu. Niye biliyor musunuz? Benim burada bir takas gerçekleşiyor. Eşit çıktılar. Benim her izlediğim, bu adamın birçok maçını izledim emin olun. İzlediğim her maçta erken oyunda fight oluyor. Sebebi ne biliyor musunuz? Rakipteki oyuncular düşünüyor ki aa Kog'Maw ya ben bunu öldürürüm diye düşünüyor. Ama maalesef öyle olmuyor. Bakın burada da W'sunu açıp takası yapmayı başarıyor. Ay o son otomatik saldırıyı vursaydı eğer güzel bir takas çıkardı. Şimdi çizme alınca ne oluyor? dört tane can potun oluyor arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi takas yaptı ve potları var. Şu an istese beklese canını direkt olarak doldurup devamını getirebilir. Yalnız burada yine bir takas geldi. Tutuşturu kullanmasına rağmen hem de minyonlardan çok fazla hasar yedi Quinn ve işte bahsettiğim olay yine oldu. Ne bu? Rakip Kog'Maw'ı küçümsüyor. Ben bunu zaten öldürürüm. Emin olun şu Quinn, hemen kontrol ettim. Arkadaşlar şu Quinn gördüğünüz Grandmaster sekiz yüz puan adam. Bu adam bunları bilmiyor mu? Tabii ki de biliyor. Şimdi burada koridor kötü kaldı. Abi koridor böyle bırakılır mı diyenler var. Arkadaşlar bu koridoru sallıyorum Gragas'la, sallıyorum Sion'la, ne bileyim işte Tank, Ornn'la vesaire koridoru böyle bırakmanız hoşunuza gitmeyebilir. Ama Kog'Maw gibi işte Vayne gibi şampiyonlarla koridoru bu şekilde bence bırakabilirsiniz. Sebebi de şu.
Tamamıyla Kog'Maw oyunda ölmediği sürece. Ölmek ne demek? Oyundan zamanınızı eksiltiyorsunuz. Yani ölmekle gerçek hayatta uyumak aynı. Bir insan günde on iki saat uyursa ne oluyor? yedi saat uyuyana göre günde beş saatini kaybediyor.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Şimdi Kog'Maw veya işte sekiz saat uyuyana göre dört saat. Şimdi Kog'Maw oyunda ölü süresini en aza indirgediği zaman bir şekilde seviye olarak, bir şekilde minyon olarak iyi bir noktaya geliyor. Baskın yeme ihtimalini kaldırıyor vesaire. Mesela Hecarim orada gelebilirdi baskına eğer bir koridoru ittirseydi vesaire. He, şunu da düşünebilirsiniz. Ulan ben zaten Kog'Maw'ım. Geç oyunda taşıyacağım. O minyonları öldüreyim. Gerekirse öleyim. Böyle de bakabilirsin. Ama öleceğin isim Hecarim olacağı için o Hecarim sana oyun oynatmayabilir. Onu iyi hesaplamanız gerekiyor. Yalnız burada lethal tempo çalıştı. Hayaletin de kullanıyor. İşte burada hayaletin de önemini görüyorsunuz. Bakalım totemler de geldi. Burada Queen'i büyük bir ihtimalle düşürecektir. Aynen, son anda Q'sunu kullanıyor. Şimdi bir diğer konu. İnsanlar diyor ki ben Kog'Maw'la takas yapıp çıkarım. Bak çıkarsın, al. Ayıptır söylemesi, bunu yapmak zorundayım. Niye? Adamın hayaleti var abi. Adamın W'su var abi. Adamın E yeteneği var, seni yavaşlatıyor. Şimdi bunların hepsini ortaya koyduğun zaman maalesef kaçışın çok da mümkün olmuyor. Adam hayaletinde basıp seni kovalayıp çok kolay öldürebiliyor. Burada canını tam doldurmadan üstünden çıktığını görüyoruz. Neden? Çünkü koridoru çok güzel bıraktı aslında. Niye? Koridoru bıraktı rakibi minyon kaybetsin diye. Ama o kadar çok minyon var ki kendisi de biraz kaybetmek zorunda kalacak. Bence üste dönmeden önce en azından bir iki tanesini, yani büyük minyonu o arkadan bir iki taneyi öldürseydi eğer hem bu kadar kendi minyonları hızlı ölmezdi hem de kendisi daha az minyon kaybederdi. Çünkü kendi minyonları o kadar hızlı ölmediği zaman bu minyon dalgasına yetişebilirdi. Canı neden az çıktı üstünden? Az önce gördüğünüz pozisyonda minyon kaçırmamak için ya da kaçırıyorsa daha az kaçırmak için arkadaşlar. Saldırı hızı çizmesi geldi. Bir tane de yanına hançer geliyor. Burada tamamen saldırı hızını oynuyor. Zaten Kog'Maw'ın en önemli eşya dizilimi saldırı hızı biliyorsunuz. Hatta o kadar saldırı hızına önem veriyor ki şampiyon. Saldırı hızı kastıktan sonra fiziksel hasar falan kasmanıza gerek kalmadan tamamen tank ve eşya dizilimine de gidebiliyorsunuz. Bu da çok değerli. Şimdi bir diğer konu. Arkadaşlar düşünsenize Kog'Maw oynuyorsunuz ve karşınıza tank bir şampiyon geliyor. Daha ne istersiniz ya? Daha ne istersiniz? Gerçekten bana sorarsanız çok güzel bir durum. Bir diğer konu menzil avantajı. Arkadaşlar W'nun sayesinde gerçekten çok güzel bir menzil avantajı yakalayabiliyorsunuz. Kuleye güzel hasarlar verebiliyorsunuz. Koridoru ittirdiğinizde rakibi dürtme konusunda E yeteneğiniz var. Q, hadi E yeteneği biraz fazla mana harcıyor diyelim. Q var, ulti var. Bunlar gerçekten e, hatırı sayılır hasarlar veriyor. Tabii ki ultinizi burada ilkinde kırk mana da atıyor olsanız bile Kassadin gibi stacklenerek arttığı için ultinizi kullandığınızda buradaki yük bitmesine yakın bir sonrakini ya da bittikten sonra atın ki yine kırk manaya kullanabilin. O yüzden bu sefer mana problemi yaşarsınız. Aklınızın bir köşesinde bulunsun diyelim.
Yalnız Quinn direkt olarak üzerine atladı. Bu sefer sıkıntı olabilir. İşte burada o kör etmesine sıçrayı attığı gibi burada skoru almayı başarıyor. Burada Cassiopeia gelmeseydi de büyük bir ihtimalle skor alacaktı. Burada da bakın hayaletiyle bir kere kesti. Bence ilk ölüm bir şekilde rakibin nasıl diyeyim Kog'Maw'u küçümsemesi. İkincisi Kog'Maw'u küçümseyip takas yapıp çıkarım mantığı hayaleti öldü. Bu sefer de e, Quinn tam öldürdüm ya dedi. Bu sefer de sıçrayı attı kör etmesine ve skor almayı başardı. Şimdi siz diyorsunuz ki abi bunu niye analiz ettin ki? üç tane skor aldı adam zaten. Maç kazanıldı. Evet, böyle düşünebilirsin. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Genelde fiziksel hasarlı şampiyonlar, yani nişancılar diyeyim, üst koridorda oynandığı zaman zaten koridor kazanmasıyla ünlüdür. Örnek Kalista, örnek Vayne, örnek Lucian. Bunların hepsi üst koridorda, koridorları Tristana da buna dahil. Hepsi koridorlarını kazanıyor neredeyse bakın. Hepsi. Eksileri ne? Eksileri takım savaşlarına dahil olduklarında maalesef ki kendi takımlarını tanksız bırakıyorlar. Bu birinci senaryo. İkinci senaryoyu söyleyeyim mi? İkinci senaryo çalılara kafa atacak birileri olmuyor. Yani bu ne demek? Diyelim ki bir tık geri düştünüz ya da ejderha rakip takım daha önce gitti. Oraya görüş almak için nasıl gideceksiniz? Gidemiyorsunuz. Hadi Alistar var, ona gittin. Bir diğer şeyi söyleyeyim mi? İstersen Kog'Maw'la on sıfır ol. Rakipte başka oyuncular güçlü olduğu zaman seni en azından üçüncü eşyaya kadar öldürme potansiyeli olup senin oyuna dahil olman çok zor oluyor. Neden? Şimdi şöyle düşünün. beş sıfır Quinn mi daha güçlü, beş sıfır Kog'Maw mu? Herkesin Kog'Maw dediğini duyuyorum. Dakika yirmi beşten sonra Kog'Maw ya da savaşılırsa Kog'Maw daha güçlü. Ama Quinn haritanın her yerinde herkese borusu öttüğü zaman maalesef Kog'Maw'ın anasını avradına söverler. O yüzden de siz ne kadar güçlü olursanız olun, ki zaten güçlü olmanız gerekiyor. Kog'Maw aldığında abi ben koridorda ezileyim mantığı yapmamalısınız. He, şu var, koridorda ezildiğinizde bir şekilde oyuna geri dönebilir misiniz? Her türlü dönersiniz, Kog'Maw oynuyorsunuz. Ama rakibin hata yapması gerekiyor. Çünkü şunu unutmayın, destek tarafında hani bir Lulu'nuz genelde olmayabilir. Çünkü üst koridorda Kog'Maw oynuyorsunuz. Veya fidlediğiniz adam size tek atabilecek kapasiteye sahip şampiyonlar olabiliyor. Nişancı gibi olmuyor. O yüzden bunu da unutmayın. üç sıfır olması gayet normal. Bundan kesinlikle emin olabilirsiniz. Tabii ki de burada Quinn şunu düşünebilirdi. Ulan bu Kog'Maw skor almazsa zaten çok da bir işe yaramaz. Biz eşit bir şekilde şey yaparsak orta oyunda dakika on beş ile yirmi beş arası ben Quinn'le maçı götürürüm diyebilirdi. Ama maalesef böyle bir şey olmadı. Kog'Maw da skorları aldı. Alameti de buraya açıyorlar ve alametle beraber plakayı da alıyor Kog'Maw. Şu an üç sıfır, yetmiş milyonda, altmış yedi milyon, yetmiş milyonda plakalarını almış. Çok güzel, iyi bir durumda bir Kog'Maw'dan bahsediyoruz. Burada Katarina rakipteki çok güçlü. Hecarim'den bahsetmiyorum bile. Hecarim zaten acayip güçlü durumda. Dakika on, seksen iki milyon, bir sıfır bir. Taliyah'a göre inanılmaz güçlenmiş durumda ve arkasında Seraphine gibi bir şampiyon var. Seraphine gibi bir şampiyon Hecarim'le, Wukong'la çok güçlü oluyor. Neden bu şampiyonlarla güçlü oluyor? Çünkü arkadaşlar Hecarim'de, Wukong'da rakip nişancıyı, rakip orta koridoru öldürebilecek hasara sahip. Aynı zamanda da dövüşçü şampiyonlar.
Bu yüzden de bak Quinn yine orta koridora gitmiş mesela. Takımına bir şeyler kazandırmaya çalışıyor adam. Neyse, Hecarim'le Wukong takım arkadaşları e, rakip takım nişancılarını tehdit yarattığı için Seraphine gelen bir rakibe kitle kontrol, takım arkadaşına gelen bir kalkan derken Hecarim güçlü oluyor. Yalnız buradan Ashe'ten ok burayı kurtarıyor ve Quinn'in attığı rotasyon çok kötü sonuçlanıyor. Şimdi biz her zaman ne diyoruz? Roam atmak, yani haritada gezmek her zaman çok iyi. Ama aynı bu senaryo olursa sıçtın. Bak şimdi geridesin. Geride olduğunu boş ver abi. Şu an aynısını Kog'Maw'ın yaptığını düşünün. Quinn bu kuleye vuran olsun. Kog'Maw da gittiği yerde ölsün. Bu direkt olarak size çok büyük bir eksi yazıyor. O yüzden de geride olduğunuzda roam atmak güzel olsa da eksi yönleri çok fazla. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Tabii ki dediğim gibi koridora gittiğinizde zaten ölecekseniz haritada gezmeniz zaten normal bir şey. Bunu dünya turnuvaları, dünya şampiyonalarında bile yapıyorlar. Üst koridor, üst koridorda dive yiyecekse mesela adam diyor ki ya en iyisi ben diyor gideyim diyor. Bilmem ne yapayım. Haritaya da yayılıyor. Orada ölürse ama sıkıntı. Şimdi oyundaki o sıkıntılı olan kısmı aslında geldik. Kule gitti değil mi üst koridorda? Şimdi bu kule gittikten sonra Kog'Maw'ın oyundaki görevi sizce ne arkadaşlar? Bana düşünüp bunu söyler misiniz? Yani yorumlara yazın. Sizce ne? Ne yapmalı abi? Bu Kog'Maw şu an ne yapmalı? Ben biraz bekleyip cevaplayacağım kendimce fikrimi. Siz de değerlendirirsiniz kendinizce yorumlara yazdıktan sonra. Şimdi Kog'Maw'ın görevi yan koridora gitse Quinn ve Hecarim onu öldürebilir. Ya da Katarina. Yalnız burada bir savaş çıkmış. Şu savaşı bir değerlendirelim. Ondan sonra tekrardan konuşuruz. Hayaletini bastı burada. Hecarim'i öldürmeyi başarıyor. İnanılmaz hasarlar vuruyor. Seraphine de öldürmeyi başardı burada. Bakalım orada Katarina'ya gidecek mi? Katarina'yı da öldürmeyi başaracak büyük bir ihtimalle. Eşe bırakacaklar skoru. Çok güzel bir skor daha geliyor. Şimdi hayaletiyle burada savaş çıktı. Zaten Kog'Maw eğer savaş çıkarsa ve Kog'Maw'ın istediği gibi Kog'Maw'ın vurabileceği pozisyonlar olursa Kog'Maw'ın görevi mörevi hiçbir şey umursamayın abi. Biz savaş çıkmadı. Oyun stabil bir hale geldi. Ne yapmalıyım? Yan koridora gidip ölebilirsiniz. Bakın net. Çünkü Hecarim, Katarina, Quinn bilmem ne gelip sizi öldürebilir. O yüzden eğer ki yapabiliyorsanız hiç ilerlemeden, mesela üst koridor kulesi burada ya. Yan koridora gideceksin ama atıyorum şurayı geçmeyeceksin. Normalde şuralara kadar gidiyor ya üst koridorlar. Güçlü olduğu zaman. Hayır abi, sen gitmeyeceksin. Sen kulenin, ya mesela Ziggs gibi, Orianna gibi oynayacaksın. Kafanızda canlandı mı? Kulenin etrafında vesaire böyle oynamanız gerekiyor derken üst koridorda Taliyah düşmüş Quinn'e. Quinn'e de nasıl ölüyorsun derken burada Kog'Maw yakalanmış. Bayağı da hasar vuruyor ama burada yakalanan isim Kog'Maw oluyor. Katarina'ya gidiyor skor hem de. Bahsettiğimiz kısmen olaylardan bir tanesi gerçekleşiyor. Nehirde yakalandı. Normalde ne burada nehire giremezsin. Neden giremezsin? Çünkü görüşün yok. Rakipteki orta koridor, rakipteki ormancı çok daha güçlü. O yüzden sen her zaman sırtını yaslayacaksın abi duvara.
Anladın mı? Yani duvar ne? Kule. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Bu tarz Kog'Maw gibi, Ashe gibi, Varus gibi bu tarz şampiyonların hepsiyle bunu yapmalısınız. Normalde nişancı olarak Kog'Maw oynuyorsa derim ki orta koridora oturması lazım. Orta koridorda takılması lazım. Dipnot. Eğer ki nişancınız yan koridorda oynayabilen Vayne gibi bir şampiyonsa mesela, Vayne gibi bir şampiyon yan koridorda birebir de güçlü. Kaçabilir, iki ve bir atabilir falan. Vayne gibi bir şampiyonsa Vayne'i gönder abi yan koridora. Sen orta koridorda dur. Mesela üst koridor Kog'Maw oynuyorsan atıyorum ee, git üst koridora, az önce söylediğim gibi bir tık ittir geri gel, bir tık ittir geri gel. Oyunu stabile getir gerekirse, sen hiçbir şey yapma. Burada yalnız bir dakika, Seraphine öldürmeyi başarmış Kog'Maw. Nasıl öldürüyor mesela burada? He, ters tarafta yakalamış. Mahvolmuş kralın kılıcı da çalışıyor. İnanılmaz hasarlar. Burada skor almayı başarıyor. Bu arada şu an Kog'Maw'ın istediği gibi bir oyun geçiyor derken burada Katarina inanılmaz fazla hasar vurdu. Katarina ne yapıyorsun? O ne lan? İnanılmaz iyi oynadı bu arada. Hii. Oha. Bu arada Queen de yavaş yavaş oyuna geri dönmeye başladı. Şu an kırmızı takım inanılmaz güçlü oldu. Xayah alt koridordan ittirip kuleye vuracak. Queen üst koridorda rahat ediyor. Orta koridoru Katarina alacak ve kırmızı takım şu an çok iyi bir noktaya geldi. Neden? Çünkü iki dakika sonra Ejder var ve Ejder arkadaşlar Hextech Ejder'i. Hextech Ejder ruhunu da kırmızı takım alırsa sol takımın maçı kazanması inanılmaz zor. Hop, Queen de Cassiopeia'yı öldürdü. Alt koridordan Xayah kuleyi almış falan. Çok sıkıntı. Şimdi oyun savaşlar oluyor vesaire ama savaşlar istenmeyen yerlerde oluyor. Şimdi normalde front to back dediğimiz Kog'Maw neyi sever? Front to back, yani Kog'Maw'ın önünde birisi duracak ve Kog'Maw sıkacak. Sen dağınık bir takım savaşı yaparsan Kog'Maw için hiçbir zaman iyi değil. Bu Kog'Maw değil. Çoğu nişancı için iyi değil. Kai'Sa için iyi. Belki Vayne için iyi olabilir vesaire. Hani yer değiştirdiği için. Onun dışındaki neredeyse hiçbir nişancı için iyi değil. O yüzden sen üst koridorda oynuyorsun diye senin için hiçbir şey değişmiyor. He, eşya dizilimini farklı yaparsın, o başka ama zaten Kog'Maw'la ne alacaksın? Mahvolmuş da Guinsoo neredeyse garanti alıyorsun. O yüzden de siz takım savaşlarında arkanızdan gelecek isimlere dikkat etmeniz gerekiyor. İster nehirde olsun, ister bilmem nerede olsun. Totemlere dikkat etmeniz gerekiyor. Yan koridorda ilerlerken bak normalde burada sallıyorum altı iki oynayan bir işte Renekton Quinn oynuyor olsa bile burada kuleye vurur. Çünkü Quinn'le atıyorum kaçma ihtimalim var. Veya işte başka bir şampiyonla sallıyorum. Renekton oynuyorsun altı iki. Kalista oynuyorsun. Lucian oynuyorsun. Kaçma ihtimali var. Kog'Maw'lı olmadığı için dikkatli oynaması gerekiyor. Burada Katarina'yı yakalamayı başarıyor. Direkt olarak ultisini kullandı Katarina. Yalnız Kog'Maw'dan da inanılmaz hasar çıktı burada. Yan taraftan da Taliyah geldiği için Katarina'yı öldürmeyi başarıyorlar burada. Bu çok ciddi önemli bir skor.
Neden derseniz Katarina'dan büyük bir hata derken işte bahsettiğim olay, bu sefer Hecarim geldi. Yapabileceği hiçbir şey yok ve burada skoru Hecarim'e veriyor. Yan koridor böyle sizin için riskli bir durum. İşte bahsettiğimiz olay. Sizce de Kog'Maw üç sıfır olunca oyun bitiyor muymuş? Hayır abi, bitmiyor. Kog'Maw'ın üst koridorda üç sıfır oynaması aslında çok da normal bir şeymiş. Şu an biz onu görüyoruz değil mi? A D carry nişancı olarak bakmamalısınız. Koridor kabadayısı olan bir Kog'Maw oyunun uzamasının her zaman kendisi adına avantajı olan bir Kog'Maw'dan bahsediyoruz. Bak üst koridor olması öyle de bir şey var. Şimdi yan koridorda sıkıntılar yaşıyor falan filan diyoruz ama mesela Kog'Maw oynarken gidip dakika minyon yapmanız çok zor. Çünkü orta oyunda sıkıntı yaşarsınız. Ama atıyorum dördüncü beşinci eşyalar alındıktan sonra derken Kog'Maw ne yapıyor? Aa, ejderi almaya çalışıyor. Vallahi aldı. Vallahi aldı ejderi. Bu çok önemli ha. Bu çok önemli, ben size söyleyeyim. Orada Xayah'ı da yakalayabilir. Evet, ya Xayah'ı da yakaladı. Vallahi hayalet büyük iş yaptı. Burada ölmesi çok da önemli değil bana sorarsanız. Çünkü hem ejderi aldı takımına hem de iki tane skor elde etti. İnanılmaz bir oyun. Ve burada Queen'le beraber oha, gitmeden Queen'i de aldı ve Kog'Maw pinkler geliyor. Harika oynadı burayı. Şimdi şundan bahsediyordum tam. Hemen doğduralım Kog'Maw'ı. Tekrar devam edelim. Şimdi siz yan koridorda orada burada sıkıntı yaşayan bir şampiyonsunuz. Ama dakikalar ilerledikçe eşyalarınızı aldıktan sonra, özellikle de defansif eşyaları aldıktan sonra, yani genelde dördüncü beşinci eşyalar, ondan sonra çok büyük olaylar yapıyorsunuz. Çünkü niye? Artık ölmeniz de çok zor oluyor ve hasarınız zaten her zaman çıkartabiliyorsun abi hasarı. Kog'Maw'da hasar problemi diye bir şey asla hiçbir zaman olmadı. Güzel bir dodge geldi yalnız burada. Ateşle oynuyor Kog'Maw. Bak görüyor musun? Adam nasıl dikkatli oynamak zorunda. on skoru olan bir Kog'Maw ama hala en ufak bir kitle kontrolü yediği anda çökerler. Çok dikkatli olmalısınız. Queen bu arada oyuna geri döndü diyebiliriz artık. O alt koridordan ikinci kuleyi de aldı. Onun da altını aldı. Queen şimdi yan taraftan Kog'Maw'un üzerine atladı ve Kog'Maw'ı düşürecek mi bakalım derken Alistar orada son anda dahil oluyor olaya ve oyun yirmi beş yirmi üç. Ne demiştik? Kısmen Kog'Maw'ın istediği bir oyun ama tam tersine de dönüşebilecek bir durum. Şu an Kog'Maw için gayet iyi gidiyor. Neden? Çünkü eşyalarını almaya devam ediyor ve bu adam güçlenmeye devam ediyor. Üçüncü eşyasını aldı Runaan. Buraya kadar tamamız. Hasar konusunu tamamen kapattık. Bir kenara koyduk, poşete koyduk, tamam mı? Bundan sonra Anathema, Randuin, işte Gargoyle, işte sallıyorum şu an Warmog, Ruh Gömleği, artık ne gerekiyorsa o maçta onu alacaksınız. Ve asıl gücünüz, bunu unutmayın, asıl gücünüz bundan sonra başlıyor. Siz asla ya ben iki skor aldım oyun bitti, beş skor aldım oyun bitti olarak düşünemezsiniz. Hasarınız her zaman çok yüksek, gördüğünüz gibi Hecarim'i yok ediyorsunuz. Ama size vurulmadığı zaman bakın Hecarim bile Kog'Maw'ı Pinkliyor. Kog'Maw şu an vurursa eğer bambaşka bir senaryo çıkar ortaya. Ki zaten vuruyor gibi. Bir diğer konu, şunu söylemeyi unutuyorum. Kog'Maw W pinkleyince aklıma geldi. W'nuz yokken savaşa girmeyin. Bir diğer konu, W'nuzu bedava açtığınız zaman W açtığınızı rakip takım sizin karakterin şeklinden anlayabildiği için geride oynuyor ve geride oynadığı zaman da arkadaşlar, bir dakika, Katarina da buraya girmiş. Çok güzel bir sıçra geldi yalnız burada. Seraphine de düşürmeyi başarıyor. İşte bahsettiğimiz o aralığı bulduğu anda üçte üç atıyor. Şundan bahsediyorduk. W'nuzu açtığınızda rakip bunu fark ettiği için doğru zamanda açıp o hasarı vurabileceğiniz bir menzilde olmanız gerekiyor. Çünkü W'nuzun genelde bekleme süresi çok fazla oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi kendiniz görün. altı saniye bir boşluk var ve W'nuz yokken gerçekten hasar konusunda problem yaşıyorsunuz. E, aklınızın bir köşesinde bulunsun. W'nuz yokken savaşmayın. Hatta takım arkadaşlarınızı az önce bu kardeşimizin yaptığı gibi pinklemeyi de unutmayın. Hasar konusunda çok bambaşka bir boyuta gitti şu an e, Kog'Maw. Sadece ben şeyi merak ediyorum. Eşyanı alacak ve anatemayı aldı. iki bin altı yüz kırk dört can. Anatemayı büyük bir ihtimalle Katarina'ya ya da Hecarim'e atacak ve bunu attıktan sonra, ki Katarina'ya atacaktır büyük bir ihtimalle. Onu attıktan sonra da gerçekten takım savaşlarında korkusuz, özellikle de hayaleti olduktan sonra bambaşka şeyler yapabilecek bir Kog'Maw'dan bahsedeceğiz. Evet, artık rahatlıkla orta koridora geliyor. Çünkü artık grup olmanın zamanı geldi. Ha bir de bu maçta çok erken kule alındı. Hani ben şimdi yan koridor olarak çok anlattım, çok başınızı şişirdim biliyorum ama bu maçta çok erken kule alındığı için size de denk gelmiştir. Bazen mesela hiç mi bilerek kule almadığınız olmadı? Bence olmuştur. Mesela şu oluyor, profesyonel maçlarda da denk gelmişsinizdir. Dakika on yedide adam inhibitör açabilecekken açmaktan vazgeçiyor. Niye? Adam diyor ki ulan baron maron yok. Ben diyor şimdi bunu alırsam haritada diyor boş boş gezeceğim. Adama büyük minyonlar gidip adam altın kasacak. Şimdi aynısı burada geçerli. Mesela o kuleyi daha erken almaya da bilirsiniz mesela Kog'Maw oynarken. Bu da bir tercihtir. Aklınızda bulunsun. Yalnız Kog'Maw burayı inanılmaz tarıyor. Xayah'ı da düşürmeyi başardı orada. Kog'Maw Katarina'yı da düşürüyor. Hecarim'e sıkıyor şimdi. Bakalım Hecarim öldürebilecek mi derken Hecarim, Hecarim Kog'Maw'ı öldürdü ama hiç sorun değil. Çünkü orada takım savaşını kazanan bir mavi takım var. Anladınız değil mi demek istediğimi? Yani atıyorum sen orada kuleyi almayabilirsin. Atıyorum dakika on dörtte alırsın. bir iki dakika daha tapta takılırsın. Sonra grup olursun mesela. Böyle şeyler de yapabilirsiniz. Bu arada herkes Kog'Maw'u pinkliyor. Hani Kog'Maw'ın ne kadar fazla hasar vurduğunu vesaire büyük bir ihtimalle bunu konuşuyorlar kendi aralarında. Bu arada bu biraz Kog'Maw değil de genel Kog'Maw'ın oyun içerisindeki göreviyle alakalı bir analizmiş gibi oldu. Zaten koridor aşamasında yenilmeyeceğinizi düşündüğüm için, yani yenilmemeniz gerekiyor. Baskınlara dikkat etmeniz gerekiyor falan. Hani yenildiğiniz zaman zaten Kog'Maw'ı doğru düzgün oynamamış oluyorsunuz. Bu Lucian için de geçerli, Kalista için de geçerli, Vayne için de geçerli. Koridoru kazanacaksın. Koridoru kazandıktan sonra da yan koridorlarda orada burada skor kova. Gerekirse sen de öl ama öldür. Skor al. Oyun uzasın. Oyunun uzamasını da problem etme. Ondan sonra dakika kırkta bir, dakika otuzda bir yazarsın. Beyler grup olabilir miyiz? Grup olursun. Seni korurlar. Hop takım savaşını taşırsın. Yani o yüzden hiç dert etme. Kayle, Kassadin gibi oynuyormuş gibi düşün kendini.
Aklının bir köşesinde hep bu bulunsun diyelim. Yan tarafta Hecarim yakalanmış. Alistar kitle kontrolüyle beraber öldürecekti neredeyse derken Alistar'ın tutuşturuna ölüyor. Bakın hasar konusunda da ufak problem yaşamış şu an. Yani Hecarim'e normalde çok daha fazla vuracağı bir durum olurdu. Ama hani tank eşyalardan kaynaklı bir tık da olsa düşüyor ama hiç dert etmeyin. Dediğim gibi yani zamanla hasarınızı her türlü vuracaksınız. Ki orada Hecarim'i tek başına kesen bir nişancıdan bahsediyoruz. O da hiç kolay değil. Evet bakın yine W'sunu pinkledi bakın. Burada Alistar mesela Kog'Maw'ın W'sunu umursamadan içeriye girdi. Burada kötü pozisyonda kaldılar bir tık. Evet Kog'Maw taramaya devam ediyor. Orada Seraphine çıkmayı başarıyor. Bir canla kırmızı <laughs> güçlendirmeye ölür mü diyecektim. Öldü. Hayaleti var mı? Hayaletine de daha var. Yani şu an e, rakip takım resmen böyle uçak savar gibi düşünün Kog'Maw'ı. Menziline gelene tık tık iki tane bir koyuyor. Direkt adam takım savaşından kaçmak zorunda kalıyor. Öyle bir durum söz konusu. Bu arada takım savaşlarında Q yeteneğinizi, E yeteneğinizi, ultilerinizi aralara sıkıştırabiliyorsanız sıkıştırın. Çünkü Q yeteneğinizin şöyle bir zırh ve büyü direnci eksiltme olayı var. E yeteneğiniz zaten yavaşlatıyor rakibi. Ultiniz de aralara hasarlar vuruyor. Kesinlikle bu değerli. Aklınızın bir köşesinde bu da bulunsun. Evet, Gargoyle'ın da aldı artık. Zırh ve büyü direnci konusunda iyi bir noktaya geldi. Can havuzu olarak üç bin cana ulaşmış bir Kog'Maw. Sıçrası, hayaleti, her şeyi var. Ve bu ne demek biliyor musunuz? Artık böyle Exodia gibi bir şeye dönüşüyor Kog'Maw. Hayaleti, sıçrası var. Full eşya. Bir şekilde takım savaşı olduğu takdirde dümdüz takım savaşını taşıyabilecek bir boyuta gelmiş durumda diyebiliriz. E, Katarina burada minyonları ittirmeye çalışıyor. Bayağı önde. Eşten bir ok geldi ama tutmuyor. Hemen burada Kog'Maw da minyon dalgasını ittirecek. Yalnız bir dakika. Katarina burada yakalanmış. Evet, Kog'Maw tarıyor. Zaten iki üç tane vurdu. Direkt olarak inanılmaz fazla hasar vuruyor burada. Hayaletle beraber Seraph'in üzerine koşmaya çalışıyor. Ya burada Seraphine ulti attı ama hasar vuracak maalesef kimse olmadığı için hiçbir şey yapamıyorlar. Orada Taliyah da e, Xayah'ı kovalıyor. Büyük bir ihtimalle yakalayacaklardır onu derken sıçrası var mı Kog'Maw'ın? Sıçrası var ama hiç o e, Kog, işte Xayah için atmasına gerek bile yok. yirmi skora ulaştı şu an. Kog'Maw'a pinkler devam ediyor. Bu arada yetenek gücü potu almış. Onu da hatırlatalım. Belki de yanlışlıkla almıştır. Tam emin olamadım ama hani yetenek gücü hasarı var. Yok değil Kog'Maw'ın. Asla bunu söylemiyorum ama hani o biraz e, şaşırtıcı geldi açıkçası. Ama tabii onun da her türlü faydası var. Hatta yani daha fazla bile faydası olabilir. Onun matematik hesabını tam bilmiyorum dediğim gibi. Kesin bir şey söylemek istemem. Ve burada artık maç bitiyor gibi duruyor arkadaşlar. Kog'Maw'ın da ne kadar güçlü bir nişancı olduğunu biz tekrardan hatırlamış olduk. Ve üst koridorda çok iyi bir kullanımını gördük. Harbiden helal olsun. Adamın neden şampiyonluk kümesinde bin altı yüz puana çıktığını da buradan anlamış oluyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız. Cansınız. Görüşmek üzere. Bay bay.